Merhaba, ben Selin Karaca, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Sizlere kök hücrenin tarihsel gelişiminden bahsedeceğim. Öncelikle kök hücrenin varlığının kanıtlanmasından başlamak istiyorum. 1961 yılında James Till ve Ernest Maffei heyecan verici yeni bir hücre türü olan kök hücrenin varlığını kanıtlayan ilk akademik çalışmayı gerçekleştirmişlerdir. Fareler üzerinde yaptıkları araştırmalar sonucunda fare kemik iliğindeki hematopoietik kök hücreleri tanımlamışlardır. Bu araştırmalar kök hücre çalışmalarında yeni bir çığır açmıştır. Her ne kadar kök hücrenin varlığı kanıtlanmasa da çok eski zamanlardan beri yapılan araştırmalar bizi kök hücre tanımına yaklaştırmıştır. Hücrelerin nereden geldiği, kökeninin ne olduğu çok eski yıllarda da merak edilmiş ve araştırmalara konu olmuştur. Bu 1800'lü yıllarda da sorgulanmış ve ata hücre anlamına gelen ancestor cell terimi ortaya çıkmıştır. Kök hücrenin tanımı yapılmadan önce de tedavilerde kullanıldığını biliyoruz. Örneğin 1945 yılına baktığımızda Hiroşima'da atom bombası patlaması sonucu nüfusun büyük bir çoğunluğu yüksek radyasyona maruz kalmıştır ve bu radyasyon onların sağlığı için büyük bir risk teşkil etmektedir ve hatta ölümlere de yol açmıştır. Ve Japon doktorlar da yeni bir tedavi metodu olan kemik iliği nakli yapmışlardır. Kemik iliği nakli sonucu birçok hastanın iyileştiğini gözlemlemişlerdir ve bu o zaman için mucizevi bir şeydir. Ancak bu iyileşmeyi sağlayan şeyin ne olduğunu tam olarak bilmemektedirler. Kısaca kemik iliğine ve hematopoietik kök hücreye bakalım. Hematopoietik kök hücre, kemik iliğinde bulunan ve tüm kan hücrelerinin öncüsü olan kök hücre tipidir. Bu hücreler kırmızı kan hücrelerine, beyaz kan hücrelerine ve trombositlere dönüşebilirler. Bu özelliğinden dolayı hematopoietik kök hücreler birçok kan hastalığının tedavisinde de kullanılmaktadır günümüzde. Fakat araştırmacılar daha fazlasını istiyorlardı. Yani sadece kan hücresine değil, vücuttaki diğer bütün hücrelere dönüşebilen bir hücre istiyorlardı. Ve bunun için de yepyeni bir hayatın başladığı embriyoya gittiler. İlk insan embriyonik kök hücresi 1998 yılında James Thompson ve ekibi tarafından kültüre edilmiştir. 2000 yılına gelindiğinde ise insan embriyonik kök hücresinin pluripotent olduğu anlaşılmıştır. Yani tüm hücrelere farklılaşabiliyor ve bunun sınırsız farklılaşma yeteneği var. Embriyonik kök hücreler gelecek için her ne kadar büyük umutlar vaat etse de bir takım etik sorunlarla karşılaşılmıştır ve bu etik sorunlar kök hücre çalışmaları için ciddi bir direnç yaratmıştır. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bush, kök hücre çalışmalarına kısıtlı bir bütçe ayrılmasına ve sadece o güne kadar tüp bebek yöntemlerinden artan embriyolarla çalışma yapılmasına izin vermiştir.
Bu her ne kadar bilimi kısıtlayıcı gibi gözükse de birçok yeni keşfin önünü açmıştır. Peki bu yeni keşifler nelerdir? Etik kurallar embriyonik kök hücre çalışmalarını sınırlayınca bilim adamları çalışmalarını etik engele nispeten daha az takılan yetişkin kök hücreleri üzerine yoğunlaştırmıştır. Yetişkin kök hücre kaynaklarının başlıcaları kemik iliği, plasenta ve göbek kordon kanıdır. Ancak son zamanlarda deri, bağırsak epiteli gibi rejenerasyonun fazla olduğu birçok dokudan da kök hücreler elde edilmiştir. Ve indüklenmiş pluripotent kök hücreler keşfediliyor. 2006 yılında Shinya Yamanaka deri hücrelerinin kök hücrelere yeniden programlanabileceğini gösterdi. Yani farklılaşmış bir hücrenin özel kimliğini yeniden programlayarak bu hücrelerin giderek embriyonik kök hücrelere benzemesini sağladı. Yani yeni bir pluripotent kök hücre geliştirdi aslında. Böylece bu hücreler vücuttaki diğer bütün hücrelere farklılaşabileceklerdi. Ayrıca Yamanaka diğer farklılaşmış hücrelerin de bir indüklenmiş pluripotent hücreye dönüşebileceğini de gösterdi bizlere. Ve bu keşiften sonra kök hücre çalışmaları hız kazanmış ve günümüzde de birçok hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır. Burada yararlandığım kaynakları görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.